Dostlarım aşağıda kocaman bir tane kaplumbağa yürüyor. O kadar büyüğünü burada ilk defa gördüm. Hava da bayağı sıcak şu an. Saat herhalde on buçuk mu on bir mi ne? Yok on herhalde pardon ama öyle bir sıcak var. Kaçma lan. <clears throat> Aa bu. Akbaş Nova. Nova bir dakika seni göstereceğim ama şu kaplumbağaya bakalım. Prens. Allah'ın cezası. Dün de buraları suladım, çamur olmuş. Bak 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 orada. Bayağı da büyük. Bak prense bak. Dostlarım prens de ishal oldu. Dün. Bugün biraz daha iyi. Annesi de ishal. Niye oldu bilmiyorum. Şimdi kaplumbağa kardeşe bakın. Dostlarım büyüklüğüne bakın şunun. Ne yapıyorsun lan? Hadi git. Baya acaba kaç yaşında ki? Bazen böyle diyorlar işte kabuğunu sayın da filan. Yaşını söylüyormuş o dış kabuğu var ya. Tabii ben bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış. Dikkat ettiniz mi? Etrafta böyle bir böcek sesleri var. Ağustos böceği. Hadi yürü. Şöyle biraz geri çekileyim de. Dostlar bugün şey yapmayı planlıyorum. Şu tel var ya. Şuraya bir yere bir tel yapacağım. O tele de şey. Hani tavukları koyacağım ki tavuklar bu tarafa gelemesin. Engel oluyor bize kuşlara filan. Ya gideceğim işte. Ya hava yalnız çok sıcak olduğu için gidemiyoruz.
Prens gel buraya gel. Gel bakalım görsünler seni gel. Gel seni yaramaz keçi seni. Gel. Prens. Çok tatlı bir kardeş ya. Dostlar bu arada Prens'in de bayağı kanalda fanları var. Bak baba elimi yiyor. Elimi yalıyor. Anam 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 dün ishal olmuş bu. Dur dur. Ne yapıyorsun sen? Bak kaplumbağa yürüyor. Ne güzel ya. Baba prens gördü onu. Git hadi git. İlk defa gördüm bu kaplumbağayı burada. Dur. Bak prens nasıl ona... Baba kabardı sırtı. Şimdi size bakın bir şey göstereceğim. Bu kaplumbağanın altında bacaklarındaki keneleri göstereceğim. Durun. Nerede? Kene var mı? Ha bakın bak bacağın arasına bakın. Keneleri görüyor musunuz? Değil, böyle böcekler var küçük küçük. Dur lan dur. Bırakayım hadi. Yönüne gitsin ya. Hadi git. Özgürlük diyor ve gidiyor. Dostlarım köpekler hep yukarıda. Ee, Nova bağlı bir tek. Bir de Hırçın bağlı. Dün Hırçın bir tane güvercinimizi öldürdü. Maalesef. Oh. Çok da canımı sıktı benim. Bak Hüseyin'e bak Hüseyin'e. İşte böyle engel. Şşş. Aferin nasıl oynuyor kuş, sıktı ama. Nasıl taklaları saydırıyor. Hadi bir daha git. Lan üstüme çıkacak. Pıs. Pıs. Bu da çingene yavru işte sıkta.
Hava öyle bir sıcak ki size anlatamam. Nova, ne yapıyorsun kız? İyi misin? Şimdi ayıyı göstereceğim size. Onlar da yukarı kısımda. Dostlarım şu bir Eylül bir an önce gelirse çok rahatlayacak. Hatta bir şey diyeceğim buradan. Dostlarım kusura bakmayın, baya kötü görünüyorum. Yeni uyandım, tıraş falan olmadım. Yeni uyanmadım gerçi de dışarıya yeni çıktım. Bayağı işler vardı. Neyse. Dostlarım bu sıcaklar. Ben buradan bir şey söylemek isteyeceğim. Yani bunu belirteceğim. Ben bu hata yaptım, siz yapmayın. Şöyle gölgeye geçeyim. Ee, eğer böyle sıcak iklimlerde yaşıyorsanız kangalı, çoban köpeğini tavsiye etmiyorum. Köpekler dostlarım resmen Antalya sıcağında can çekişiyor. Yani ben bunu gördüm. Bir an öyle pişman oldum ki hani köpe- ya sanki hani köpeklere eziyet oluyor. Ya o köpeklerin halini bir görseniz dostlarım, böyle sıcaktan hareket edemiyor. Yani mayışmışlar. Mesela Blue Cheese'e bakıyorum, o da etkileniyor ama onlar kadar değil. O yüzden hani buradan kesinlikle belirtmek istiyorum. Eğer sıcak iklimlerde yaşıyorsanız kangal almayın. Bu arada şuranın suyunu da koyayım. Suları yok kardeşim. Ya bunu buradan belirtmek istedim. Çok pişman oldum ya. Bu yazı görünce Antalya'nın. Ben dedim herhalde Avustralya'nın yazı gibi dostum. Avustralya'da sıcak ama nem yok. Ye. Yeah. Dostum nara bakın. Bak burada öbek nar var. Tam da yolun ortasında. Böyle nar ağacı. Bunu geçen yıl budamadık. Bir ton nar çıkmış. Budanan ağaçlarda bu kadar nar yok. Ben onu anlamıyorum. En azından şu diğer narlarda herhalde bir iki yıl falan budamaya gerek yok. Of, tavuklar da öne aldım. Çünkü kuşlar rahatsız ediyorlar. Blue Cheese. Chico. Blue Cheese, Blue Cheese. Bakın şu yanağını görüyor musunuz? Bu yanağı işte ayı bunu dövdü.
Burada taze sular var. Bunları değiştiriyoruz genelde üç dört saatte bir ya da günde iki kere. Çavuş. Çavuşu diye buraya bıraktım. Hem güvercinleri korusun filan diye. Ayı da burada. Şimdi ayının haline bakın dostlar. Gölgede yatıyor, orada ıslak. Islatıyorum suyla ki hani serinlesinler diye yatsın. Hayvanların haline bakın. Sıcaktan hayvanlar mahvolmuş vaziyette. Hatta böyle düşünüyorum dostlarım. Buradan e, belki iki tane köpeğe bir tane çiftlik var. Oraya göndermeyi düşünüyorum. Yani bu halde bu hayvanlar burada sıcaktan etkileniyor. Yazık ediyoruz. Bu hayvanlar soğuk iklime alışmış. Tüy yapıları falan da kalın. Ben çavuş. Ye, eğer dostlarım bakacağım. yüzde yüz emin olacağım. İyi bakılabilecek bir yer bulursa hırçını vereceğim. Ondan sonra başka karacayı da belki veririm. Ayı bizde duracak. Ayıyı seviyorum ben. Bir de biraz daha büyüsün yani güzelleşecek ama aslında ayıya da eziyet ediyoruz burada. Yani sıcaklar da olmuyor. Köpekler mahvoluyor. Yani hangi birini versem bilmiyorum. Yani bir iki tanesini vermeyi düşünüyorum. Kararsızım dostum. Bir de hani korkuyorum. Şimdi biz veririz birine. İki gün sonra sokağa atarlar, bir şey olur. O yüzden güveneceğim, iyi bakaca, bakabilecek bir de büyük arazili çiftlik gibi bir yere gitmelerini istiyorum. Hayvanlar perişan oluyor ya. Bir sıcağı görseniz o nem filan bitiriyor bu hayvanları. Bir de ben bir geçen bir tanıdıkla görüştüm. Mesela diyor ki kangal getirmiş buraya dostlarım. Normalde bir kangal on yıl yaşayabiliyor ya. Antalya'da köpek beş yıl yaşamış. Yani beş yaş bir köpek için erken ölüm. Bunun nedeni de sıcaklar. Bu köpekler sıcaklarda mahvoluyor. Bilmiyorum işte, bir böyle düşünceler içindeyim. Eğer iyi bir yer bulursam, bir tane biriyle konuşuyorum. Çiftliği varmış. Kendi takipçim. Ye, benden işte köpek istedi. Abi dedi yardımcı olur musun? Çiftliğimiz var. Kangal istiyor. Tam böyle biraz konuşacağım. Güvenebilirsem vereceğim dostlarım. Çünkü ben bu köpekleri hani sokaklara iki gün sonra düşsün, atılsın istemiyorum. Diye bir formül bulacağız. Bunu da buradan duyurayım. Bak komşunun terliğini alıp gelmişler. Şu yukarıda komşular falan var. Gidiyorlar terliklerini getiriyorlar. Lan T-Rex. Şuradan Çirkin Kralı da göstereyim dostlarım. Çirkin Kral bayağı güzelleşti. Bakın. Tüyleri müyleri muhteşem. Şöyle çık.
Hatta şuradan tavuğun yanına da gidelim. Bir tavuğun yanına da bakalım. <clears throat> Şurada kuluçkada tavuk var ya. O civcivler yakında çıkacak. Belki üç dört güne çıkar. Zaten çıkarsa video çekeceğim. Bak. Buraya da su koydum. Ama bitmiş su. Ki çıktığında içsin diye. Dostlarım şimdi bu tavuğu. Bakın tavuk burada. Bu tavuğun altına beş tane bizim yumurta, ataksların yumurtasından filan koydum. Tabi nasıl olur bilmiyorum. Diğerleri erken çıkar ama sonradan koyduklarım geç çıkabilir. Civcivler çıkarsa olmazsa altından alacağım. Bir üç dört gün daha yatırıp diğerlerini de çıkarttırıp öyle birleştireceğim diye düşünüyorum. Tamam tamam kız yat. Ne güzel bir yere yuva yapmış ya, şuna bakın. Helal olsun. Bu tavuğu gönderen arkadaşımız da Trabzon'da, ismini şu an aklıma getiremeyeceğim. Ahmet, ha, Horozcu Ahmet. Trabzon'da demişti gurk olur diye, oldu vallahi. Şunu da alayım da su doldurayım. Çirkin kral. Acaba onun o tavuğun yavruları böyle dövüş horozu mu çıkacak yoksa Pedro ile kırma mı bilmiyorum. Çünkü Pedro da eşleşti onlarla. Ayıya bakın, perişan. Dur sana yine yemek verelim, gel. Gel. Senin değil bu. Dostlar burada ayıya yoğurt, mama, kıyma var içinde. Yaklaşık bir yüz, yüz elli gram mı ne bir kıyma koydum. İyi vereceğim çünkü sıcak ya, yiyemiyorlar diğer türlü. Ayı. Şşt, dur dur. Çavuşa bak ya, biraz önce yatıyordu adam, ayaklandı. Gel. Dur. Karaca dur. Bayağı büyüdün sen ha. Dostlar maşallah çok iri ya. Bir şuna bakın, bir ay, e, çavuşa bakın. Çavuş ince, atletik. Mesela ayı çok geniş, kalın kemikli. Yani ya bayağı iri. Tahminim ayı dostlar doksanı geçer. doksan santimetreyi. Karaca acıktı mı kız? Ha?
Neyse bunu da koyalım. Bir de bunların cumartesi günü aşısını yaptıracaktık. Yine yoğun oldum, yaptıramadım. Mezattır, kuştur, muştur derken. Şimdi veterineri arayacağım. Bu cumartesi kesin çağıracağım yani yapsın. Hepsinin aşı olması gerekiyor. Ha, Allah'tan bizim şöyle avantajımız var. Burada çok hani virüs virüs etrafta olmadığı için, köpekler de dışarıda gezmediği için hani hastalanma şansları düşük. Ama yine de yaptırmak gerekiyor. Allah göstermesin bir parvo virüs olur, gideriz dostlar. Bak prenses de geliyor. Dostlar prenses çok kötü ishal oldu ya. Dün bir de prens acayip ikisi birden ilk defa ishal oldu. Ben de anlamadım çünkü keçi bilgim fazla olmadığı için. İyi. Bak ayı yiyor. Tamam. Karaca ben seni biraz önce aşağı koydum, sen yine gelmişsin. Dur. Gel hadi gel. Gel. Sen dışarıda kalıyorsun prenses. Dur dur dur. İyi dostlarım, videoyu da burada bitireceğim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bak kızıyor ne. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.